Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Coco kurabiyesi yapıyoruz. Tarife geçmeden önce belirtmem gereken şey, fırınınızı önceden 170 derecede ısıtmanız gerekiyor. Umarım bu tarifi beğenirsiniz. İyi seyirler dilerim. Bu tarifte sadece 3 malzemeye ihtiyacımız var. 250 gram Hindistan cevizi, 200 gram toz şeker ve 3 yumurta akı. Teflon tavaya önce 150 gram Hindistan cevizini, sonra toz şekeri, en sonunda yumurta akını ekliyoruz. Kısık ateşte karıştırmaya başlıyoruz. Şeker eriyene kadar karıştırmaya devam edeceğiz ve pişmemesine dikkat etmeyi unutmayın. Şeker eriyene kadar karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz ve kalan Hindistan cevizini ekliyoruz ve biraz daha karıştırıyoruz. Elde ettiğimiz karışımdan 2 tatlı kaşığı yardımıyla ceviz büyüklüğünde alıyoruz ve tepsiye dizmeye başlıyoruz. Ve neredeyse hazır oldu. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında 15 dakika pişireceğiz. Üzeri pembeleşince fırından alın. Ancak bu süre fırından fırına değişebilir. Yaklaşık 15 dakika sonra kurabiyelerimiz hazır oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle.